Berat, Buğra.
Efendim baba.
Ben işe gidiyorum.
Tamam.
Yaramazlık yapmak yok.
Yok, yapmayız.
Kavga etmek yok.
Yaramazlık yapmıyoruz zaten.
Anneyi üzmek yok. Evi dağıtmak yok.
Anlaştık.
Arka taraftaki parkta oynayın. Akşam görüşürüz, tamam?
Tamam olur.
Hadi anne de birazdan işten gelir zaten, tamam mı?
O zaman görüşürüz. Tamam, biz parka gidiyoruz o zaman.
Tamam, hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz. Hadi Berat gel, biz de parka gidelim gel. Anne gelene kadar biraz oynayalım.
Selam. Kimse var mı? Uhu. Kimse var mı? Allah, bismillahirrahmanirrahim. Kendimden korktum ya, bu nasıl tip? Selam. Burada kimse var mı? Allah. Yarabbi çok şükür. Yere de düştük zaten, bir gün düşmesek olmaz. Bu nasıl bir ev ya? Ne kimse var. Neyse boş ver. Ama burada bir tane saat var. Kumandalar. Evet. Uhu. Evde kimse var mı? Evde kimse yok. Burada bir şey var mı? Bu nasıl bir dolap ya? Burada bir şey var mı? Burada balon var. Allah! Burada da bir şey yok. Kimse var mı? Yatak odasına girilmez. Hırsız da olsak yatak odasına girilmez. Burada bir oda var. Bu oda çok değerli bir odaya benziyor. Bu oda evin büyük çocuğunun odasına benziyor. Allah'ım ya Rabbim. Gözlerim neler görüyor. İki tane bilgisayar, piyano. Sen ne güzel şeysin böyle. Nasıl çalışıyor bu? Nasıl açılıyor bu? Allah. Ay. İşte bu be. Çok hoşuma gitti. Oy. Seni de götürürüm ben ya, hadi bakayım. Yok. Ben bunu tek başıma götüremem. Mahalledeki Ahmet, Mehmet, Selim'e haber vermem lazım. Aman ya Rabbi. Gözlerim neler görüyor böyle. Aman ya Rabbi. Neler görüyorum ben. Ay. Aman ya Rabbi. Bir tane daha. Laptop. Bu kadar yeter ya. Beni 5 ay geçindirir bunlar. Şu dolaba bir bakayım. Bu evde ayı var. Ayı. Bu evde kocaman bir ayı var. Ayı. Ben ne yapacağım şimdi? Bismillahirrahmanirrahim. Ay ben istemiyorum. İstemiyorum laptop istemiyorum. Ayı var bu evde. Bu evde ayı var. Kocaman bir ayı var. Ben ömrü hayatımda o kadar eve girdim. O kadar hayvanat bahçesine gittim, böyle bir ayı görmedim. O gerçek miydi ya? Tekrar bir bakmam lazım. O gerçek miydi? Allah'ım ya Rabbim.
Aa Berat, kapı açık kalmış. Anne gelmiş herhalde, kapıyı kapatmayı unutmuş. Berat hadi odama gidelim de. Bu dolap niye açık kalmış? Salon darmadağın Berat. Koş koş çabuk. Berat bu evi kim bu hale getirmiş ya? Ev darmadağın olmuş. Hem bilgisayarlar da burada ama kimse götürmemiş. Galiba bu evde hırsız var. Onu bulmamız lazım. Koş Berat, çabuk ol. Berat sen bunu al, tamam mı? Odaların hepsine teker teker bakacağız. Eğer onu bulursak, dur dediğimizde durmazsa ne yapacağımızı sen iyi biliyorsun. Hadi bu odadan başlayalım.
Burada kimse yok Berat. Gel gel, nereye gidiyorsun? Bu odaya bakmadık. Hepsinin odasına da bakmamız lazım. Kesin burada. Burada da yok Berat. Tek bir yer kaldı. Kesin odamda, gel. Berat, burada biri var. Kim bu adam Berat? Bayılmış.
Hırsız olabilir.
Evet, hırsız bu olabilir. Dur bir uyandıralım bakalım. Şşt, hırsız.
Dur bismillah. Ha?
Sen hırsız mısın?
Siz kimsiniz?
Biz bu evde yaşayan çocuklarız.
Çocuklar mı?
Evet.
Babanız nerede?
Sen kimsin?
Ben hırsız.
Berat, bu adam kim? Geç bakayım önüme.
Dur ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bilgisayarlar masanın üstünde.
Ya masanın üstünde de.
Piyano burada.
Sen niye burada bayıldın?
Kumandalar cebimde de odaya koydum.
Sen niye burada bayıldın?
Odaya koydum.
Ya koymuş olabilirsin de evimizde ne işin var senin?
Saatle bileklik de orada. Ben hırsızlığa girdim. Girmez olaydım. Böyle bir şey yok ya.
Ne oldu ki, ne gördün?
Ömrüm boyunca ben böyle bir şey görmedim.
Ne gördün, çabuk söyle.
O dolapta. Dolapta.
Ne gördün dolapta?
O dolapta, dolapta.
Ne var dolapta? Bak yine bayıldı ya. Berat, dolapta ne var ki? Hırsızı bayıltalım da söylesin ya. Hırsız!
Hı?
Şşt, dur dur, sakın bir şey yapma. Kaldır elleri.
Ben bir şey yapmadım zaten. Ben korkuyorum.
Kaldır ellerini iyice.
Ben korkuyorum zaten.
Dolapta ne var ne?
Onu çek. Çek onu, çok korkuyorum.
Tamam çektim. Dolapta ne var?
Dolapta bir şey var.
Çabuk söyle.
Böyle kocaman kafası bu kadar. Kulakları, ayakları bu kadar.
Aa tamam. Tamam.
Kocaman bir şey var.
Dolapta ayı Bobo var Berat. Ayı Bobo var ya.
Kim?
Ayı Bobo bizim ayımız.
Ne?
Bizim ayımız var.
Baba.
Evet. Bak yine bayıldı ya. Şşt, uyansana.
Baba.
Bobo Bobo bizim ayımız. Oyuncak peluş ayı o ya.
Oyuncak mı?
Evet.
Peluş mu?
Peluş peluş.
Gerçek değil mi?
Değil.
Ben boşuna mı korktum?
Boşuna korktun tabii.
Ben o bilgisayarları boşuna mı oraya bıraktım?
Boşuna orada bıraktın.
Ben boşuna mı yakalandım şimdi?
Boşuna yakalandın.
Vay Allah kahretmesin ya.
Şimdi kalk. Önce babamları arayacağız. Sonra polisi arayacağız. Sonra gelecekler, seni götürecekler.
Götürecekler.
Evet.
Senin baban o sıfatsız adam değil miydi?
Evet.
Gerçekten mi?
Bir dakika. Sen yoksa o hırsız mısın?
Evet.
Sen niye bizim eve girip duruyorsun?
Senin baban o sıfatsız adam değil mi?
Evet.
Kurban olayım, beni polise teslim et. Allah rızası için.
Gel. Gel.
Beni polise teslim et.
Gel.
Bak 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 bak, ben bir şey diyeceğim.
Tamam gel, seni polise teslim edeceğim.
Geç arkamdan.
Berat gel.
Geç. Bak ben sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben var ya, babanı aramadan önce beni polise teslim et. O baban gelmesin kurban olayım.
O zaman babam 2 dakika sonra gelebilir. Sana bir tavsiyem var. Git çabuk kapıdan dışarı çık.
Ne? Niye?
Babam gelmek üzere.
Beni polise teslim etmeyeceğim mi?
Etmiyorum, sana bir şans veriyorum ama çabuk evden çıkman lazım. Yoksa babam seni görürse bu sefer çok kötü olacak.
Gidiyorum bak.
Git.
Ya Allah bismillah.
Hadi git. Git Berat çabuk. Oh Berat ya, sonunda hırsız gitti. Birazdan babam gelir. Babam gelince bunların hepsini babama anlatmamız lazım.
Aa, kapı çalıyor.
Kapı çalıyor, hemen açalım gel.
Ben geldim.
Hoş geldin baba.
Ne yapıyorsunuz?
Baba evimize hırsız girdi.
Hırsız mı girdi?
Evet.
Bilgisayarlar?
Bilgisayarlar salonda.
Salonda mı?
Evet.
Bakayım. Hırsız nerede?
Hırsız kendi kaçtı.
Hırsız nerede?
Hangi hırsız biliyor musun?
Hangi hırsız?
Her zaman bizim evimize giren o tipsiz hırsız.
Sıfatsız hırsız mı?
Evet.
Bana sıfatsız adam diyen hırsız mı?
Evet.
Nereye gitti? Çok onun bul bana.
Beni tanıdı.
Gitti gitti kaçtı.
Çabuk bulun bana.
Arkasına bakmadan kaçtı.
Niye bıraktınız ya? Elini ayağını bağlasaydınız.
Senin baban o sıfatsız adam mı dedi. Ben de evet dedim. Sonra arkasına bakmadan kaçtı.
Kapıyı kilitleseydiniz.
Kaçtı. Kapıyı kilitlemeye gerek yok. Ben bir daha bu eve gelmem dedi.
Vay arkadaş ya. Sen odanda bir şey çalmadı değil mi? Bir şey götürmedi.
Yo yo hiçbir şey. O ayı baba var ya, ayı baba.
He?
Onu görmüş yerde bayılmış ya.
Ayı babayı görüp bayılmış mı?
Evet.
Gerçek mi sanmış?
Gerçek sanmış. <laughs> Tam 4 kez bayıldı.
<laughs> 4 kez mi bayıldı?
Evet. Sonra kalktı, arkasına bakmadan kaçtı.
O zaman biz ayı babayı evin girişine koyalım. Bir daha gelse gene düşsün bayılsın koridorun içinde.
Evet. Olur, bu sefer yakalarız. <laughs>
Vallahi yakalarız. Hayret bir şey ya, evini hale getirmiş ya.
Ama çok korktu baba.
Çok mu korktu?
Evet.
Tamam, bu korku ona yeter. Bir daha da hırsızlık yapmaz, gider tövbe eder bence.
Evet.